uzaktan seviyorum seni kokunu alamadan boynuna sarılmadan yüzüne dokunamadan sadece seviyorum öyle öyle uzaktan seviyorum seni elini tutmadan yüreğine dokunmadan gözlerinde dalıp dalıp gitmeden şu üç günlük sevdalara inat. Serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan, iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan. En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan Öyle öyle uzaktan seviyorum seni Kırmadan dökmeden parçalamadan üzmeden ağlatmadan Uzaktan seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim. Masum, beyaz bir kağıtta seviyorum. Öyle. Öyle işte.